Hayırlı günler arkadaşlar. Biz çıktık, yola gidiyoruz. Tuğba, göster kendini. <laughs> Tuğba'nın kayınvalidesi davet etti. Onların köyüne gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah çekebilirsem oradan bahçelerden falan çekerim. Görüşmek üzere. Bugün hava çok güzel arkadaşlar. Hava yaz gibi yaz. Biz de bu havayı değerlendirelim dedik. Tabii ki davete icabet etmek gerekiyor. Aa, cam buharlandı. Kameram da buharlandı. Havayı anlatamam arkadaşlar. Çok güzel hava var bugün. Güneşli. Dağlarımıza bakın. Biraz da Beycuma'nın yollarından çekeceğim size. Beycuma'ya döndük. Burası Beycuma. Beycuma'nın köyleri. Cezaevi nerede burada?
Geceliğin öbür tarafı.
Turgay, cezaevinden geçmeyeceğiz biz, değil mi?
Yok, yok. İstesek geçeriz de.
Aman aman, görmek dahi istemem, bırak. Allah kimseyi düşürmesin de.
Şuradan gidersen cezaevinden geçeceğiz. Beycuma karakolu şurada karşısı.
Burası Beycuma Belediyesi. Yani Beycuma'nın çarşısı.
Buraya da yapmışlar bak saatler falan. Çarşı.
Beycuma çarşısı.
Hı.
Bunlar küçük ama yine her şey var.
Küçük ama güzel. Çarşı inmeden buradan herkes ihtiyacını görebilir.
Bankalar da vardı, bankalar kalktı.
Keskinler var bak bak bak.
Keskinler buradan da
Buradan sonra zaten benim damadımın köyüne çok az kaldı.
Arkadaşlar herkes bahçe temizliği, bahçe belliyorlar. Çünkü bezelye, patates dikenler var şimdi. Ben de damada diyorum biz ne zaman dikeceğiz diye. <laughs> Köylerimize baksanıza. Çok güzeldi hava bugün. Gözüm görmüyor valla, nereye çektim kusura bakmayın arkadaşlar. Güneş tam gözüme geldi. Burası benim burada çalıştığım arkadaşımın evi. Serasında. Yarın bir gün ona da geleceğim. Çok daha. Bakın burası mandara, yani kesimhane. Beycuma'da kesimhane.
Her şey var.
Kurbanla buraya mı girsek bu sene?
Şey de yapıyor.
Atlas köyüne geldi. Eve girmeden babasıyla geziyor. Arkadaşlar, dünürün hurması. Az sonra damat toplayacak. Arkadaşlar, Atlas bahçeyi tanıtıyor bana. <laughs> Hurmaya bakın. Hurmaları toplayacağız. Yapabilirseniz pekmez yapacağız. Yapamazsak öyle yiyeceğiz. Onun için dünür çağırdı. Toplayın, bizde yiyen yok dedi. Ya pekmez yapın ya alın gidin dedi. Yani artık kar falan gelmeden ziyan olmasın dedi. Burada var. Bak şurada var. Böyle. Burası ceviz ağaçları arkadaşlar. Burası böyle cevizle kaplı. Burası bahçesi kadının. Şu büyük ağaçta ceviz. Şurası da onların eski eviymiş.
Yere dökülen cevizlere bakıyorlar. Atlas'ın babası. Burası da benim dünürleri. Aa, cevizlere bakın arkadaşlar. Bak topluyorlar. Atlas da toplamış elinde. Burası benim dünürün babasından kalma eski ev. Tabi burada kalmıyorlar. Tamam, ben Atlas'la dururken sen git gel. Değil mi oğlum? Atlas ceviz topla oğlum. Üstünü denişecek baban, hurmaları toplayacak. Aa, uçak. Çaycuma buraya yakın olduğundan uçak Çaycuma'ya havalimanına geçiyor. Bakın arkadaşlar. Uçak oğlum, uçak. Sen de mi gideceksin uçakla? Atlas gideceksin mi uçakla? Benim Atlas'ın bahçeyi çok seviyor arkadaşlar. Yazın göreceksiniz işte. Biz şimdi de bir şey yapacağız. Elinde küçük kazması var. İlla ki o da çalışacak. O da biz ne yapıyorsak yapacak. Benim dünürün evi bakın. Burası, şurası da eltisinin evi. <coughs> Bu da babadan kalma <coughs> evi. Bakılmayınca böyle oluyor arkadaşlar. Aslında tuğla evi ama yapılsa güzel bir ev olur da kimse yapmayınca harabe olmuş. Arkadaşlar damat başladı hurma toplamaya.
Oğlum benim.
Dünürün. Bakın benim güzel dünürüm bu da.
Atlası. Sen ne topluyorsun? Ceviz mi topluyorsun?
Atlas dibe düşen cevizleri topluyor.
Önüne bak, önüne.
Tuğba'ya kovayı verin. Tuğba başladı şimdi toplamaya. Öbürkü ağacı topladık. Bir çuval geldi.
Bir tane yedim, bal gibiydi arkadaşlar. Değil mi? Aa, kız video. Arkadaşlar hurmayı topladık. Şimdi ben mutfağa girdim. Köfte kızartıyorum. Tuğba ile dünürüm masayı hazırlıyor. Şimdi dünürüm bir yemek yapmış. En çok ondan yiyeceğim. Barbunyalı mısır çorbası yapmış. Biz göce çorbası diyoruz. Bunlar ne diyor bilmiyorum. Ben en çok ondan yiyeceğim. Arkadaşlar bakın, ben göce çorbası diye buna diyorum. Mısır yarması, barbunya. Benim hısımım yapmış bunu. Ben süt koyup yiyeceğim tabii tabağa. İnanın ben bunu aşkla yiyeceğim şimdi. Benim dünürümün eline koluna sağlık. Bize de afiyet olsun. Bizim göce çorbamız yani mısırlı barbunya. Ben süt koyup yiyeceğim. Bu da bizim meşhur cevizli kömecimiz. Dünürüm yapmış, ellerine sağlık. Valla ben şunu yesem bana yetecek. Görüşmek üzere.